Merhabalar arkadaşlar. Soyut matematik 2 konularını bitirmiştik. Son olarak da örnekler yapacağımızı söylemiştik. Şimdi örneklerimize başlayalım. Genel örneklerden başlayalım. A bir kafesi olmak üzere A küçük eşit B ise her x eleman A için A veya x küçük eşit B veya x. Bunu konuyu anlatırken de göstermiştik. Tekrar üstünden geçecek olursak. A bir kafes olduğundan dolayı herhangi iki elemanın supremum değerlerinin mevcut olduğunu biliyoruz. B ile x'in supremumuna C dersek ve bunu biz gösterim olarak B veya x şeklinde gösteriyoruz. C, B ve x'in supu olsun diyelim. B küçük eşit C ve x küçük eşit C olduğundan dolayı, yani bu ifadeyi söyleyecek olursak ki bunu nereden söyledik? B ve x'in supremumu C ise biz buradan B'nin C'den daha küçük veya eşit, aynı şekilde X'in C'den daha küçük veya eşit olduğunu yazabiliriz. Buradan yola çıkarak. Biz üstteki bilgiden, yani sorudaki A küçük eşit B bilgisinden yola çıkacak olursak A küçük eşit B, B küçük eşit C ise bu iki bilgiyi kullanarak A küçük eşit C ifadesini yazabilirim. Son durumda ne elde ettim? A küçük eşit C ve X küçük eşit C ifadesini elde ettim. Supremumun tanımından A ile X'in supu A veya X şeklinde gösterdiğimiz bu ifade şu bilgilerden dolayı C olabilir veya C'den daha küçük olacak şekilde. C'nin de B veya X olduğunu biliyoruz. Son olarak bu iki bilgiyi birleştirirsek A veya X, B veya X'ten küçük olur. Diğer bir örneğimize geçelim. Doğal sayılarla ilgili bir örnek. M, N, P, Q doğal sayılarda olmak üzere M küçük N ve P küçük Q ise M çarpı P küçük N çarpı Q olduğunu gösteriniz diye bir ifade var. İsenin sol tarafını kullanacağız, sağ tarafını göstereceğiz. Sol tarafında M'nin N'den küçük olma tanımını yazıyoruz. Bunu doğal sayılarda göstermiştik. En az bir tane K eleman N yıldız vardır. Öyle ki N, M artı Q'ya eşittir. Aynı şekilde P'nin Q'dan küçük olma ifadesini yazalım. Burada da en az bir tane T eleman N yıldız vardır. Öyle ki Q eşittir P artı T şeklinde yazabiliriz. Şimdi göstermek istediğimiz MP küçük NQ'dur. Yani aslında NQ eşittir MP artı bir doğal sayı şeklinde yazarsak ispata ulaşmak istiyoruz. Her zaman ne diyoruz? Soru çözerken göstermek istediğiniz şeyi unutmayın. Ne göstermek istiyorsunuz? Yani araları nasıl doldurmam gerekiyor ki MP küçük NQ ifadesine ulaşabileyim.
Bu bilgiden yola çıkarak NQ'dan başladım. Hani dedim ya NQ eşittir MP artı bir doğal sayı yazarsam işim bitiyor diye. N değerini yerine yazdık. M artı K. Q değerini yerine yazdık. P artı T şeklinde. Doğal sayılarda bildiğimiz çarpma işlemini uygulayacak olursak MP artı MT artı KP artı KT şeklinde dağıttık bunları. Buradan MP ifadesini elde ettim. Geri kalan kısma ben biliyorum ki M, T, K, P şu ifadeler nedir? Her biri doğal sayı. Çarpımları, toplamları da doğal sayı olacaktır. Ki sıfırdan farklı olduğunu biliyorum. Buna ben R diyeyim dedim. Dolayısıyla MP artı R şeklinde bir ifade elde ettim. Bu da bana neyi söylüyor? En az bir tane R eleman N yıldız vardır, öyle ki NQ eşittir MP artı R şeklinde. Yani MP küçük NQ olduğunu elde etmiş oldum. Gördüğünüz gibi tamamen doğal sayılardaki M küçük N ifadesi ya da P küçük Q ifadesini kullanarak sonuca ulaşmış oldum. Bir daha hatırlatalım. Hissenin sol tarafını kullanacağız. Sağ tarafını göstereceğiz. Sağ tarafını da gösterirken ne göstermek istediğimizi bir düşünelim. Ona göre hareket edelim dedik. O yüzden NQ'da. Şimdi durup dururken niye NQ'dan başladık diye bir ifade aklınıza gelebilir. Bunun sebebi de göstermek istediğim ifadenin NQ eşittir MP artı bir doğal sayı olması idi. Diğer örneğimize geçelim. Yine doğal sayılarla ilgili bir örnek. N küçük M ise M çarpı N artı P ifadesi küçük M kare artı PM olduğunu gösteriniz dedik. Yine sol taraf ifadesi bilgi, sağ tarafı göstereceğiz. N'nin M'den küçük olması ne demek onu yazdık. M eşittir N artı K. Buradaki K da N yıldızda. Şimdi soruda M kare ifadesi var. PM ifadesi var. Önce M kareyi yazdık. M kare M çarpı M demek. M'nin bir tanesini yerine N artı K yazabilirim. Buradan dağılma özelliğini kullanırsam MN artı MK şeklinde yazdım. Sonra buna PM ekledim. M kareye P çarpı M'yi ekledim. Çünkü ifademde, soru ifademde bu kalıp var. MN artı MK ifadesini PM ekledim. Sonra doğal sayılardaki yer değişiminden dolayı MK ile PM'yi yer değiştirdim. Yine şu parantezin içinde değişme özelliğini kullandım. MN, NM'ye eşit. Sonra M ifadesinin sağdan dağıldığını gördüm. Yani N artı P çarpı M. M'yi sağdan dağıttığımızı düşünerek bu düzenlemeyi yaptım.
Sonra M çarpı K ifadesini R diyelim dedim. Bu durumda N artı P çarpı M artı R ifadesini elde etmiş oldum. Yani M kare artı PM eşittir N artı P çarpı M artı R gibi bir ifade oldu. Buradaki aramış olduğum en az bir N yıldız sayısı vardı. O da R olarak karşıma çıktı. Bana ne söyler artık bu ifade? N artı P çarpı M küçük M kare artı PM olduğunu söyler. Rahatlıkla yapabileceğiniz bir soru tipi. Diğer örneğimize geçelim. Tam sayılardaki örneğimiz tam sayılarda toplama ve çarpmayı kullandığımız bir örnek. Öncelikle 5,3 ile 2,8'i 5,3, 2,8 ifadesini çarpalım. Bu 34,46 olur. Tam sayılardaki çarpmayı kullandık. Daha sonra tam sayılardaki toplama özelliğini kullanarak 37,48'i elde etmiş olduk. Diğer örneğimizde 3,1 ile 1,2'yi çarpıyoruz. Artı 4,2 küçük 2,a'yı sağlayan a doğal sayılarını istiyoruz. Biliyorsunuz bunun içindeki elemanlar doğal sayıydı. Tam sayılarda çalışıyoruz. Bu gösterim tam sayıların gösterimi. Öncelikle 3,1 ile 1,2'yi çarpalım. 5,7 ifadesini elde ettik. Daha sonra 4,2 ile toplayacağız bunu. 9,9 olarak karşımıza çıktı. Bu da küçük 2,a. Yine tam sayılarda küçüklüğün ne anlama geldiğini söyleyebiliriz. 9 artı a küçük 9 artı 2 şeklinde yazdık. Yine bu notlarınızda mevcuttur. Buradan 9'ları kısalttığımızda a küçük 2 ifadesini elde ettik. Yani a'lar bir doğal sayı 2'den küçük olacak şekilde. Bunlar da nedir? 0 olabilir, 1 olabilir şeklinde yorum yapabiliriz. Tamamen gördüğünüz gibi toplama, çarpma ve küçüklüğün ne anlama geldiğini kullanarak sonuca ulaşmış oldum. Diğer bir örneğimize geçelim ki bu örneğimiz tam sayılarla ilgili yine. A çarpı B artı C eşittir AB artı AC. Yani bu ne demek? Çarpmanın soldan dağılma özelliğinin var olduğunu göstermek aslında. Sözel olarak ifade edecek olursak. Buradaki A'lar, B'ler ve C'ler tam sayı olduğuna göre tam sayı gösterimlerini yazıyoruz. A, X virgül Y, B, M virgül N, C de Z virgül T olacak şekilde ki içindeki elemanların doğal sayı olduğunu söyledik. Eşitliğin bir tarafını elde edelim. Yani A çarpı B artı C'nin ne olduğunu söyleyelim. Bu gösterimleri yerine yazdığımızda X virgül Y şeklindeki gösterimleri yerine yazdık. Parantezin iç kısmında tam sayılardaki toplama işlemini, daha sonra bunu X virgül Y ile çarpma işlemini, kısacası tam sayılardaki toplama ve çarpmayı kullandık. Ve böyle bir ifade elde ettik bir şeklinde.
Buradan diğer tarafa ulaşabilirsiniz gerekli işlemler yaparak ama zor olacaktır. Onun yerine diğer bir yöntemimizi kullandık. Yani sol tarafı bir eşitlik şeklinde elde ettik. Buna 1 dedik. Aynı şekilde sağ tarafı da elde edelim. Yani A çarpı B, A çarpı C ifadesini yine bildiğiniz çarpma daha sonra toplama işlemini kullanıyorsunuz. Buna da 2 dedik. 1 ve 2'yi inceliyorum. Aynı mı? Yani aynı bileşenler mi var? Evet. XM, XM. X, Z, X, Z. Y, N, Y, N. Y, T, Y, T. Aynı şekilde bu tarafı da incelersem aynı olduğunu gördüm. Yani her iki bileşen de aynı. Dolayısıyla 1 ve 2'nin eşit olmasından artık A çarpı B artı C'nin AB artı AC olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Diğer bir örneğimiz tam sayılarda bölme, bölünebilme kuralları ile ilgili. 2A artı B'yi böler ve 2C eksi 2'yi bölerse 2 A artı B artı C'yi böler mi şeklinde bir sorumuz. İsenin sol tarafını kullanıp sağ tarafını göstereceğiz. 2'nin A artı B'yi bölmesi ne demek? A artı B 2K olacak şekilde yazılır. 2'nin C eksi 2'yi bölmesi ne demek? C eksi 2 2T olacak şekilde yazdık. Bunları taraf tarafa toplarsak A artı B artı C eksi 2 eşittir 2K artı 2T. Bu eksi 2'yi diğer tarafa gönderdiğimizde A artı B artı C ifadesinin 2K artı 2T artı 2 olduğunu gördük. Buradan da iki parantezini alırsak doğal sayılarda dağılma özelliğini kullandık. A artı B artı C ifadesinin 2'nin bir katı olduğunu gördük ve böylelikle 2 böler A artı B artı C diyebiliriz. Diğer bir örneğimiz OBEP, OKEK ve tam sayıda bölünebilme kavramlarının işlediğimiz kısımdaki örneklerden. M ile N aralarında asal, yani en büyük ortak bölenleri 1 olsun. M kare virgül, M çarpı N virgül N kare ifadesi eşittir D. Bunu sağlayan D tam sayısını bulalım. Şimdi ilk bilgimiz M ile N aralığında asalsa M ile N'nin lineer birleşimlerinin 1'e eşit olduğunu biliyoruz. Mx artı Ny eşittir 1. Her iki tarafın karesini alırsak M kare x kare artı 2mnxy artı n kare y kare eşittir 1 ifadesini elde ederiz. M kare virgül mn virgül n kare ifadesinin d olduğunu düşünelim ki bu d'nin ne olduğunu bulacağız. En büyük ortak bölen tanımından d m kareyi böler, d m çarpı n'yi böler, d n kareyi böler şeklinde bu ifadeyi yazabiliriz tanımdan.
D m kareyi bölerse bunun x kare katını da böler. D m çarpı n'yi bölerse bunun 2xy katını da böler. D n kareyi bölerse n karenin y kare katını da böler. Biz yine biliyoruz, bölme bölünebilme kurallarında işlemiştik. D bu ifadeleri bölüyorsa bunların lineer birleşimlerini de bölecektir. Yani bir alt satıra geçiş yapabiliyoruz. D bunların lineer birleşimlerini bölecektir. Bu toplamın bir önceki sayfada 1 olduğunu biliyoruz. D 1'i bölecektir. D en büyük ortak bölen olduğundan dolayı sıfırdan büyük olması gerektiğini biliyoruz. D böler 1 ifadesinden karşımıza D'nin 1 olması gerektiği çıkacaktır. Diğer bir örneğimize geçelim. En küçük ortak katla ilgili A ile 2A artı 1'in en küçük ortak katının ne olduğunu soruyor bize. Biz biliyoruz ki bir sayının A ile 2 artı 1'in en büyük ortak böleni çarpı en küçük ortak katı eşittir bu sayıların çarpımı. Yani A ile 2 artı 1'in OBEB'i çarpı OKEK'i eşittir A çarpı 2 artı 1. Buradan yola çıkarak A virgül 2 artı 1'in OKEK'inin A çarpı 2 artı 1 bölü bu sayıların OBEB'i olduğunu söyleriz. A virgül 2 artı 1'in OBEB'inin ne olduğunu bulursak sonuca ulaşmış oluruz. A ile 2 artı 1'in en büyük ortak bölenine D diyelim. Bu durumda D A'yı bölecektir, D 2 artı 1'i bölecektir. Bunu tanımdan söyleyebiliriz. D A'yı bölüyorsa 2A'yı da böler. Yani bir alt satıra bu şekilde geçebiliriz. D 2A'yı ve 2 artı 1'i bölüyorsa bunların lineer birleşimlerini de bölecektir. Yani 2 artı 1 eksi 2A'yı da bölmek zorunda. Buradan D'nin 1'i bölmesi gerektiğini bulduk. Yine D sıfırdan büyük bir tam sayı olduğundan dolayı D olsa olsa 1 olur. Aksi takdirde başka bir şey olmaz, değil mi? Biz neden D böler 1 ifadesinde D ne olabilir? Artı eksi 1 olabilir yorumunu yapıyoruz. Ama D en büyük ortak bölen olduğunu söylediğimize göre D sıfırdan büyük olmak zorunda. Bu durumda D 1'e eşit olmalı yorumunu bulduk. D 1 ise artık bu sonucu söyleyebiliriz. A ile 2 artı 1'in çarpımıdır. Yani 2A kare artı A ifadesini elde ederiz. Diğer bir örneğimiz rasyonel sayılarla ilgili bir örnek. Rasyonel sayıların toplamında değişme özelliğini gösteriyoruz. M virgül N artı P virgül Q ifadesi PQ artı MN'ye eşit. Yani rasyonel sayılarda toplamanın değişme özelliği. Rasyonel sayılarda toplamanın ne anlama geldiğini ilk satırda yazdık. Daha sonra içindeki elemanların tam sayı olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla değişme özelliğini kullanabiliriz rahatlıkla. Unutmayın, tam sayılarda içteki elemanlar doğal sayıydı. Rasyonel sayılarda içteki elemanlar tam sayıydı. Dolayısıyla özellikleri kullanabiliriz. Aynı şekilde bunu ben Pn artı Qm virgül Qn şeklinde yazabilirim. Bu da PQ artı MN'ye eşit olur.
Diğer bir örneğimiz M bölü N, P bölü Q eleman Q olmak üzere bunlar denk olsun. M çarpı N sıfırdan büyük ise P çarpı Q da sıfırdan büyüktür. Bunu gösterelim. M bölü N, P bölü Q ifadesi denkse arkadaşlar denklik sınıfları birbirine eşit olacaktır. Yani rasyonel sayı gösterimleri birbirine eşit olmak zorunda. Buradan bu eşitlikten MQ eşittir NP olduğunu söyleriz. MQ'nun karesini aldığımızda ya da şöyle de söyleyebiliriz. Her iki tarafı MQ ile çarpıyoruz. Yani MQ eşittir NP ifadesinin her yanını MQ ile çarptığımızı düşünelim. Sol tarafta MQ'nun karesi elde edilir. Sağ tarafta MQ çarpı NP ifadesini elde ederim. Ben MN ifadesinin yukarıda sıfırdan büyük olduğunu biliyorum. Şuradaki eşitlikten M ile Q'yu yan yana M ile N'yi pardon, M ile N'yi yan yana getirebilirim. Neden? M, Q, N, P ifadesinin tam sayı olduğunu biliyorum. Tam sayılarda çarpmadaki birleşme özelliğini kullanırsam M ile N ifadesini yan yana getiririm. Geriye kalan PQ'yu da ayrı bir yerde yazarım. Yukarıdan M çarpı N'nin sıfırdan büyük olduğunu biliyorsunuz. Sol tarafta bir ifadenin karesi var. Yani sıfırdan büyüklük bir ifade söz konusu. Eğer çarpanlardan birisi sıfırdan büyükse diğeri de ne olmak zorunda? Sıfırdan büyük olmak zorunda. Yani PQ ifadesi sıfırdan büyük olacak. Sadece şurada, şu satırda her iki tarafı MQ ile çarptım. Yani MQ çarpı MQ eşittir MQ çarpı NP şeklinde yazdım. Hani nereden geldiğini, karesini görmek adına bir kez daha açmış olalım. Sonra M ile N'yi yan yana getirdim birleşme özelliğinden. MN'nin sıfırdan büyük olduğunu biliyoruz dedik. Bu durumda PQ'nun da sıfırdan büyük olması gerektiği yorumunu yaptık. P yıldız artı Q yıldız eşittir P artı Q yıldız olduğunu gösterelim. Bu da kesimlerle ilgili bir sorumuz. Şimdi P yıldız artı Q yıldızdan W elemanını seçelim. Bu W P yıldız artı Q yıldızda ise en az bir X eleman P yıldız ve en az bir Y eleman Q yıldız vardır. Öyle ki bu W'yu X artı Y şeklinde yazabilirim. Kümenin tanımlanışı gereği. W eşittir X artı Y, o da küçük P artı Q olur. Buradan da X artı Y'nin yani W'nun P artı Q yıldıza düştüğünü söyleyebilirim. Bunu nereden söyledim? X P yıldıza düşüyorsa P yıldızın tanımından X ile P arasındaki ifadeyi biliyorum. Y Q yıldıza düşüyorsa Y ile Q arasındaki ifadeyi biliyorum. Bu ikisini kullanarak X artı Y ile P artı Q ifadesinin ne anlama geldiğini bulduk.
Yine buradan yola çıkacak olursak P artı Q'dan küçük X artı Y'yi elde ettiğime göre bu X artı Y P artı Q yıldıza düşmek zorunda. Burada neyi söylemiş olduk aslında? P artı Q yıldızdan yola çıktık. P artı Q yıldıza ulaştık. Kapsamının bir tarafını göstermiş olduk. Şimdi tam tersine bakalım. P artı Q yıldızdan yola çıkıp P yıldız artı Q yıldıza ulaşmaya çalışalım. Burada yine P artı Q yıldızda bir W elemanını seçtik. Bu W buradaysa P artı Q'dan küçük olmak zorunda. Burada özel olarak HST ifadelerini belirledik. H, P artı Q eksi W sıfırdan büyük olacak şekilde olsun dedik. S ifadesi de buna göre P eksi H bölü 2 küçük P ve böylelikle S'nin P yıldızda olduğunu, T de Q eksi H bölü 2, o da Q'dan küçük olacak şekilde T'nin de Q yıldızda olduğunu söyleyebiliriz. S artı T'yi topladığımızda W'ye ulaşıyoruz. Bu da P yıldız artı Q yıldızda olacak. P artı Q yıldızın bir elemanından başladık. P yıldız artı Q yıldıza ulaştık. Ve böylelikle sonuç olarak bu eşitliğin varlığını göstermiş olduk. Tamamen yıldız tanımından kaynaklı. Sadece şurada S ve T'yi tanımlarken özel bir bilgiye ihtiyacınız var. Bunu da burada göstermiş olduk. Karşınıza çıkarsa artık yapabilirsiniz. Sayılabilir kümelerle ilgili bir örneğimiz var. X ve Y iki küme, X kartezyen Y sayılabilir ise Y de sayılabilir mi diye soruyoruz. Burada öğrendiğimiz bir özellik vardı. X'ten Y'ye bir örten fonksiyonumuz varsa, X sayılabilirse Y'nin de sayılabilir olduğunu söylemiştik. Yani şöyle söyleyelim. F X'ten Y'ye örten bir fonksiyon. X sayılabilir ise Y de sayılabilir olduğunu göstermiştik önceki derslerimizde. Burada bize x kartezyen y'nin sayılabilir olduğunu vermiş. Y sayılabilir mi diye soruyor. O zaman ben P2 şeklinde bir dönüşüm tanımlıyorum. X kartezyen y'den y'ye. Eğer bu x kartezyen y'den y'ye tanımlı bu P2 dönüşümünün örten olduğunu söyleyebilirsem y'nin de sayılabilir olduğunu söylerim. Sebebi buradaki az önce anlatmış olduğum özellikten dolayı. Bu P2 dönüşümü her y eleman y için en az x virgül y eleman x kartezyen y vardır. Öyle ki P2 x virgül y eşittir y olur tanımlanış şeklinden dolayı. Bu ise bize P2'nin örten olduğunu söyler. İndirgeme fonksiyonudur aslında bu. X virgül y'leri y'lere götürüyor. Benzer şekilde x virgül y'leri x'e de götürebilirsiniz. O zaman da x'in sayılabilir olduğunu söylersiniz. Bu P2'nin örten olduğunu söyledik. X kartezyen y'nin de sayılabilir olduğunu biliyoruz. Bu durumda y'nin de sayılabilir olduğunu söyleyebiliriz. Aynı şey x kartezyen y'den x'e tanımlı. Buna da P1 dersek x virgül y'leri alıp x'e götüren bir dönüşümde tanımlanabilir mi? Evet. Eğer öyle bir şey sorarsa yine benzer şekilde yapabilirsiniz. Diğer bir sayılabilir örneğimize geçelim. X sayılabilir bir küme. Y de n bölü 2. N'ler tam sayı olacak şekilde bir küme olsun. X kartezyen Y ara kesit reel sayılar kümesi sayılabilir mi diye bakacağız. Sayılabilir kümelerin kartezyen çarpımlarının sayılabilir olduğunu biliyoruz. Bu durumda Y ara kesit R'yi öncelikle inceleyelim. Y'nin elemanlarına bakacak olursak Y ara kesit R dediğimiz ifade Y'nin kendisine eşit olur. Çünkü R reel sayılar. Y dediğimizde n'ler tam sayı olmak üzere bu tam sayıların yarısı şeklinde oluşturulan bir küme. Bu ikisinin ara kesitini düşünürseniz Y ara kesit R'nin Y olduğunu bulursunuz. Y, Q'nun bir alt kümesidir. Dolayısıyla Q sayılabilir olduğundan sayılabilir kümelerin her alt kümesi de sayılabilir ve buradan neyi elde edebiliriz? Y sayılabilir. Son durumda neyi elde ettik? X sayılabilirdi. Y'nin de sayılabilir olduğunu bulduk. Son olarak göstermemiz gereken artık şu X kartezyen Y ara kesit R ifadesi neye dönüştü? X kartezyen Y'ye dönüştü. Çünkü Y ara kesit R'nin Y olduğunu bulduk. X sayılabilir, Y'nin de sayılabilir olduğunu bulduk. Bu kartezyenin sayılabilir olup olmadığını gösterelim. Sayılabilir konuları işlediğimizde orada kartezyen kümelerin, kartezyen çarpımlarının sayılabilir olduğunu söylemiştik ve ileride örneklerde bunu göstereceğiz şeklinde bir yorum yapmıştık. Şimdi burada onu söylemiş olalım. X sayılabilir, Y sayılabilirse kartezyen sayılabilir mi? Bunu sonlu kümelerin kartezyenine de aynı şekilde taşıyabilirsiniz. X sayılabilir olduğundan dolayı bir f fonksiyonu tanımlıyoruz. X'ten doğal sayıların bir alt kümesi olan A'ya birebir örten şeklinde. Y sayılabilir olduğundan dolayı G fonksiyonu tanımladık. Y'den doğal sayıların bir alt kümesi olan B'ye. Bu her ikisinin de birebir örten olduğunu biliyoruz. Buradan yola çıkarak bir h fonksiyonu tanımlayacağız. Bu h fonksiyonu da x kartezyen y'den a kartezyen b'ye ki bu da n kartezyen n'nin bir alt kümesidir. Bu şekilde bir fonksiyon tanımladık. X virgül y'leri dikkat. Birinci bileşende fx'ler, ikinci bileşende gy ifadeleri var. Eğer bunun Bir fonksiyon olduğunu biz tanımladığımız için önce iyi tanımlılığını söyleyeceğiz. Kapalılığı zaten gözüküyor. Bir fonksiyon olduğunu söyleyip birebir ve örten olduğunda gösterdikten sonra artık x kartezyen y'nin sayılabilir olduğunu söyleyebiliriz. Sayılabilirliğin tanımı neydi? Kümeden doğal sayıların alt kümesine bir fonksiyon tanımlıyoruz. Bu birebir örten olması gerekiyordu. Burada da aynı işi yaptık. H'ı tanımladık. Dikkat etmemiz gereken H'ı tanımlarken f ve g fonksiyonlarından yararlandık. Kapalılığı gözüküyor. İ tanımlılığa bakalım. Yani bu tanımladığımız h dönüşümü gerçekten bir fonksiyon mu aslında onu söyleyeceğiz. İ tanımlılık neydi? X kartezyen y'den almış olduğumuz herhangi iki eleman eşitken görüntüleri eşit mi diye bakacağız. X virgül y eşittir a virgül b ise buradan sıralı ikilinin eşitliğinden x a'ya eşittir, y de b'ye. Ki bunlar biri x'te diğeri y'de olacak şekilde. Bu durumda biz f'in ne olduğunu biliyoruz. İ tanımlı olduğunu biliyoruz. X a'ya eşitse f bir fonksiyon olduğundan dolayı iyi tanımlıdır. Fx eşittir fa'dır. Benzer şekilde g bir fonksiyon, dolayısıyla g iyi tanımlıdır. G'ye eşittir gb'yi yazabiliriz. Buradan sıralı ikililere geçecek olursak fx virgül y'ye eşittir fa virgül gb şeklinde olur. Bu da bize h ifadesinin x virgül y altındaki görüntüsü eşittir a virgül b'nin h altındaki görüntüsü olduğunu söyler. Yani iyi tanımlı olduğunu ispat etmiş olduk. Kapalılık da var. Dolayısıyla h bir fonksiyondur diyebiliriz. Geriye birebir ve örtenlik kaldı. Birebirliğe bakacak olursak iyi tanımlılığın tam tersi, yani h x virgül y eşit h a virgül b iken x virgül y eşit a virgül b mi diye bakalım. İlk satırda h x virgül y h a virgül b, yani h fonksiyonu tanımından fx virgül gy eşittir fa virgül gb şeklinde oldu. Sıralı ikilinin eşitliğinden fx eşittir fa, gy eşittir gb olur. F ve g birebir bir fonksiyon olduğundan dolayı x eşittir a diyebiliriz. Diğer tarafta da y eşittir b diyebiliriz. Sonra da sıralı ikilinin eşitliğine geçtik ve böylelikle birebir olma tanımını söylemiş olduk. Son olarak örtenliğe bakalım. Örtenlik ne demekti? M virgül N A kartezyen B'de olmak üzere en az x virgül y x kartezyen y'de bir eleman vardır. Öyle ki h x virgül y eşittir m virgül n mi diye bakacağız. M virgül n'ler A kartezyen B'de ise, yani şu kısmı kullanacak olursak, burada m'nin A'da, n'nin de B'de olduğunu biliyoruz. F ve G fonksiyonlarının örtenliğini kullanacak olursak, M A'da ise en az bir x eleman x vardır. Öyle ki f x'ten m'ye. Çünkü f neydi? X'ten A'ya tanımlı. G de y'den B'ye tanımlıydı. F'in örtenliği ne demek? Şuradaki elemanların en az bir x eleman x için görüntüleri fx eşittir m olacak şekilde yazabilirim demek. Yani f'in örtenliğini söyleyecek olursak her m eleman A için En az bir tane x eleman x vardır. Öyle ki fx eşittir m'dir. Bunu kullanarak şu ifadeyi yazmış olduk. Benzer şekilde g'nin örtenliğini kullanarak ikinci satırı yazabilirim. En az bir tane y eleman y vardır öyle ki gy eşittir n olacak şekilde. Bu iki bilgiyi birleştirirsem h x virgül y o da eşittir fx virgül gy olduğunu tanımdan biliyorum. Bu durumda fx yerine m yazdım, gy yerine de n yazdım. Yani şuradaki ifadeyi elde etmiş oldum. Bu da bize h'ın örten olduğunu söyler. Birebir ve örten bir fonksiyon bulduk. X kartezyen y'nin sayılabilir olduğunu rahatlıkla artık söyleyebiliriz. Evet, böylelikle x kartezyen y'nin sayılabilir olduğunu görmüş olduk. Bu örnekle de birlikte konularımızı tamamlamış olduk. Soyut Matematik 2 konularını tamamladık. İyi çalışmalar arkadaşlar. Görüşmek üzere.